Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockcraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Ve buna tıklayalım. Arkadaşlar ben kaldığım yerden devam edeyim en iyisi. Evet. Tablet biraz kasıyor arkadaşlar. Hoppala. Evin içini yapalım. Evin içi böyle. Hop. Aa, anne. Evet. Ve arkadaşlar çok hızlıyım. Tam 287 blok var. Biz daha 155 blok daha koyarsak bu evi tamamlıyoruz. Arkadaşlar 97 95 blok koyduğumuzda bu ev bitecek. Evet arkadaşlar.
Mavilere basıyoruz. Mavi.
Arkadaşlar kapıyı kilitledim. Hiç kimse bu odaya giremesin diye. Baba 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 baba. Arkadaşlar 62 bloğumuz kaldı. 56 bloğumuz kaldı.
Yok lan.
Ben kalori aldım da.
Evet arkadaşlar, ev yapıyoruz, tam tamına 32 bloğumuz kaldı. Video uzun sürmesin diye video durdurdum. Yoksa çok uzun sürecekti. Bir tane blok eksik bıraktık. Arkadaşlar tablete bir şeyler oluyor. Tablet kasıyor. Çok kasıyor tablet. Bir evi yapınca video bitiririm diye umuyorum. Ve buradan girelim eve. Oğlum bağırmasana Asaf. Bağırma bağırma. Biz başka odaya gidelim. Arkadaşlar.
Ben bunu. Ben ne yapayım?
Evet arkadaşlar. Ve o şarkıyı Asaf açtı akıl arabadan. Evet, biz oyunumuza geri dönelim. Arkadaşlar benim tablet kastığı için hemen video ben bir anda bitebiliyor. O yüzden hızlı yapmaya çalışıyorum evleri. Ama blok koyacağım yeri alamıyorum arkadaşlar. Çok sinirim bozuldu. Yukarı kata çıkayım bari. Hı. Oo, balkona geldim. O. Demek buymuş benim blok koymadığım yer. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Arkadaşlar böyle yaptım. Arkadaşlar alttan abone olabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle videolar böyle bir tane şehir oluşturacak. Böyle evler yapa yapa yani ben sıra sıra şehir oluşturacağım. Ve video burada bitsin. Arkadaşlar ben şu videoyu bir kapatayım.